Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Selamun aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu. İman konuları okuyorduk Mızraklı İlmihal dersimizden. İkinci madde, birincisi Allah'a imandı. Sıfatlarından bahsettik. İkincisi meleklere iman. Dahi ben Allah Azimuşşan'ın meleklerine inandım, iman getirdim. Allah Azimuşşan'ın melekleri vardır. Onlar nurdan halk olunmuştur. Nurdan yaratılmıştır. Yemezler, içmezler. Onlarda erkeklik ve dişilik yok olmaz. Gökte, gökten yere inerler. Ve yerden göğe çıkarlar. Ve bir halden bir hale girerler. Ve göz açıp yumuncaya kadar onlar Allah Azimuşşan'a asi olmazlar. Bir anlık bile asi olmazlar. Ve bizincileyin günah eylemezler. Bizim gibi yani. Günah işlemezler. Ve onların içinde mukarrepler, yani çok yakın olan melekler vardır. Peygamberler vardır. Onların resulleri vardır. Cümlesinin eftali Cebrail aleyhisselam, Mikail aleyhisselam, İsa aleyhisselam ve Azrail aleyhisselam'dır. Bunlar cümle meleklerin peygamberleridir. Ve onların her birisini Allah Azimuşşan bir hizmete, bir hizmete koşmuştur. Kıyamete kadar bir hizmete dahi nöbet gelmez. Bu o işi yapana kadar öbür işe sıra gelmez yani. O kadar yoğun işleri var. Üçüncü madde ve kütübü, Allah'ın kitaplarına inandım. Dahi Allah Azimuşşan'ın kitaplarına inandım, iman getirdim. Allah Azimuşşan'ın kitapları vardır. Cümlesi yüz dört kitaptır. Yüzü suhuftur, sayfadır. Dördü büyük kitaptır. Tevrat Hazreti Musa Aleyhisselam'a, Zebur Hazreti Davud Aleyhisselam'a, İncil Hazreti İsa Aleyhisselam'a, Kur'an bizim Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a nazil olmuştur, indirmiştir. yüz sayfa, on sayfası Hazreti Adem Aleyhisselam'a, elli sayfası Şit Aleyhisselam'a, otuz sayfası İdris Aleyhisselam'a, on sayfası da İbrahim Aleyhisselam'a inmiştir. Şit Aleyhisselam'ın ismi Kur'an-ı Kerim'de geçmiyor ama. Bunların cümlesini Cebrail Aleyhisselam indirmiştir. Cümlesinden sonra Kur'an-ı Azimüşşan nazil olmuştur. En son Kur'an-ı Kerim inmiştir. Az az ayet ayet yirmi üç senede tamam olmuştur. Hükmü kıyamet gününe kadar bakidir. Nesihten ve tebdilden beridir. Değişmekten, kaldırmaktan korunmuştur.
Dördüncü madde ve Resulü. Tabi bu kitapta ne varsa inanmak farzdır. Ha. Kitaba inanım diyor, diyor adam ama kitapta ne yazıyor? Faiz haram diyor. Zina haram diyor. Hırsızın şart tutarsa eli kesilir. Zina edenin cezası var falan. Adam o zaman ya acaba diyor. Öyle olmadı. Kitaba iman öyle değil. Ne derse kabul. Aleyhine de olsa kabul edeceksin. Müslüman teslim olur. Dikkat edelim. Ve Resulihi, Resullerine inandım. Dahi ben Allah Azimüşşan'ın peygamberlerine inandım, iman getirdim. Allah-u Teala'nın peygamberleri vardır. Evveli Hazreti Adem Aleyhisselam'dır. Ahiri sonuncusu bizim peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Bu ikisinin arasında çok peygamberler gelmiş geçmiştir. Onların sayısını, sayısını Allah Azimüşşan biliyor. Peygamberlerin sıfatları. Tabi yüz yirmi dört bin, iki yüz yirmi dört bin diye sayı, rakam vardır ama sayısını Allah bilir. İlk peygamber Adem Aleyhisselam, ona ve son peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e ve ikisi arasında gelen, geçen bütün peygamberlere inandım. Peygamberlerin sıfatları ve dahi peygamberler hakkında bizlere bilmesi vacip olan sıfatlar var. Beştir. Sıdık, emanet, tebliğ, ismet, fetanet. Sıdık demek cümle peygamberler sözlerinde sadıktır. İkincisi emanet demek onlar emanete hıyanetlik etmezler. Üçüncüsü tebliğ demek onlar Allah Azimüşşan'ın emrini ve nehyini, yasağını, emrini, yasağını bilip ümmetlerine beyan edip açıklamışlardır. Onu da ümmetlere ulaştırmışlardır. Gizlemezler. İsmet bütün büyük ve küçük günahlardan beri olmak demektir. Günahsızdırlar. Günah işleyemezler yani. Fetanet demek cümle peygamberler Nas'tan, bütün insanlardan akıllı, zekidirler. Yani akıllı, zeki insanlardır. Ki onlar bunu taşıyacaklar yani. Caiz olan sıfatlar beştir. Caiz olan. Onlar yerler, içerler, hasta olurlar ve dünyalarını değiştirirler. Yani vefat ederler. Onlar bizim gibi dünyaya muhabbet etmezler. Yani Süleyman Aleyhisselam kadar büyük vardı ama dünyaya etmemiştir. Zerre kadar. Hepsini Allah yolunda vermiştir. Yevmel yevmil ahir. Beşinci madde. Ahiret gününe inanmak. Dahi ben kıyamet gününe inandım. İman getirdim. Cümlemiz ölüp yine dirilsek gerektir. Dirileceğiz yani. Cennet ve cehennem, mizan, terazi yani sırat köprüsü, haşır ve neşir, tekrar dirilmek, toplanmak, azabı kabir, kabirde azap ve nimetlenmek, münker ve nekir suali, yani melek, iki tane melek gelip sorgu meleği, bunların sualleri haktır ve olacaktır. Daha pek çok şey var ya.
Ahiret yönünde böyle başlıyor işte. Altıncısı ve bil kaderi hayri ve şerri Allah Teala, kaderin hayır ve şerrisi Allah tarafından, Allah tarafındandır. Dahi hayır ve şer olup ve olacak cümlesi Allah Azimuşşan'ın takdiriyle ve dilemesiyle ve yaratmasıyla ve levh-i mahfuza yazmasıyla olduğuna inandım, iman getirdim. Asla kalbimizde şek ve şüphe yoktur. O halde eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resuluh deriz. Evet. İtikatta ve amelde mezhebim, mezhebimiz. Ve dahi itikatta mezhebimiz birdir. Ehl-i sünnet vel cemaat mezhebidir ki bu mezhebe, mezhepte denim itikadım Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabı gibidir yani. Amelde mezhep dört tanedir. İmam-ı Azam, İmam-ı Şafii, İmam-ı Malik, İmam Ahmed İbni Hanbel. Bu zatların mezheplerindeniz. Yani ibadetlerimizi bunların beyan ettiği gibi yapmaya çalışıyoruz. Bu dört mezhepten her hangisine, hangisi herhangi birine olursa taklit etmek caizdir. Lakin biz İmam-ı Azam mezhebine deniz. İmam-ı Azam mezhebi savaptır. Hata olmak ihtimali vardır. Gayri mezhepler hatadır. Saf doğru olmak ihtimali de vardır. Onlardan için diyorlar. Bizim mezhebimiz haktır ama hata ihtimali vardır. Karşı taraf mezhebi de hatalıdır ama doğru olma ihtimali vardır. O yüzden dört mezhep birbirini tekfir etmez, batıla nispet etmez. Dört mezhep imamı birbirinin takviyecisidir yani. İmanın bekasına sebep ve dahi imanın bizde baki kalıp devamlı olup çıkmamasına şartı ve sebebi altıdır. Evveli biz gaibe iman getirdik. Gaybe inandık. Bizim imanımız gaibedir. Gayb yani görünmediği halde ona inandık. Zahire değildir. Zira biz Allah Azimuşşan'ı gözümüz ile görmedik. Ve dahi peygamberleri görmedik. Lakin görmüş gibi inandık, iman getirdik. Asla şüphemiz yoktur. İkincisi, yerde ve gökte, insanda ve cinde ve meleklerde ve peygamberlerde gaibi bilip bilir yoktur. Gayb iman. Biliyor musun? İman bekası için evet tabii ki gaybe inanacağız. İkincisi, yerde gökte, insandan, cinden, meleklerden, peygamberlerden gayb bilen yoktur. Ancak gaybi Allah Azimüşşan biliyor. Herkes bu itikat üzerine olmak gerektir. Üçüncüsü, haramı haram bilip itikat etmek. Dördüncüsü, helalı helal bilip itikat etmek. İnanmak. Beşincisi, Allah Azimüşşan'ın azabından emin olmayıp daima korkmak.
Altıncısı her ne kadar günahkar isek de Allah Azimüşşan'ın rahmetinden ümit kesmemek. Bu altı şeyden birisi bir adamda yok bulunmasa, beşi bulunsa yahut birisi bulunsa, beşi bulunmasa o adamın İslam'ı sahih değildir. Noksandır. Ya. İmansız gitmenin sebepleri. Dahi imansız gitmenin sebepleri kırk kadar beyan olmuştur. Allah Allah. İlkisi yaramaz itikat, yanlış itikat. İkincisi zayıf iman, iman zayıf. Dokuz, e, üçüncüsü dokuz azasını doğru yoldan yoldan çıkartmak. Yani el, ayak, göz, kulak, nefsi, midesi falan. Dördüncü günahına mısır olmak, ısrar edici olmak. Günahına ısrar edici. Dokuz azası iki el, iki ayak, iki göz, iki kulak, dil. Dördüncüsü günahına musır, ısrarcı. Günahı işte devam işliyor. Beşincisi nimeti İslam'dan şükür, şükrünü kesmek. İman nimetine şükretmiyor. Altıncısı imansız gitmeden korkmamak. Yedincisi nahak yere zulüm etmek. Haksız yere haksızlık yapmak, yani zulmetmek. Sekizinci sünnet üzere okunan ezanı Muhammedi'yi dinlememek. İmansız gitme sebebi oluyor bak ona göre. Dokuzuncu anaya babaya asi olmak. Onuncu çok çok yemin etmek. On birinci namazda beş yerde tadil erkanı terk etmek. Bu da imansız olmaya sebep oluyor. Ha. On ikinci namazı kolay sanıp alçak iş gibi tutmak. Basit saymak yani. On üçüncü hamır içmek, içki içmek. Yani uyuşturucu kullanmak. On dördüncü bunlar hep imansız mesele oluyor. Sonunda adam yoldan çıkar. On dördüncü mümin karındaşına eziyet etmek. Müslümanlara eziyet etmek. On beşinci yalan yere evliyalık satmak. Sofuluk taslamak. Ya. On altıncı günahını unutmak. Günahları unutuyor. İyilikleri görüp yani. On yedinci kendisini beğenmek. Kendini beğenmek. Ucup. On sekizinci ilim ve amel, amelim çok demek. İlmim, amelim çok. Kendine güveniyor. On dokuzuncu münafıklık etmek. Yirminci haset etmek. Yirmi birinci üstadinin şer'a muhalif olmayan yerde sözünü tutmamak. Hocasının, şeyhinin, alimin doğru sözlerini dahi işine gelmediği için tutmuyor. Sonunda kayar. Yirmi ikinci bir adamı tecrübe etmeden iyi demek. Tanımıyorsun, bilmiyorsun halini, adam iyi diyorsun. Yirmi üçüncü yalana musır olmak, ısrar etmek, yalanda ısrar. Yirmi dördüncü ulemadan kaçmak, ilim meclisine kaçmak insanı imansız götürüyor. Yirmi beşinci erkekler harir giymek, ipek giymek. Erkeklerin ipek giymesi haram olduğu için bunu ısrar eden adam Sonra basit alır, Allah muhafaza dinden çıkarır. yirmi altıncı Bıyıkların kitaba uydurmak. Bu uydurmamak. Bıyıklarını kitaba uydurmamak. Yani sünnet üzere bıyık kısaltmamak. Pala bıyıklar falan dikkat. yirmi yedinci Gıybete mısır, ısrar edici olmak. Gıybette. yirmi sekizinci Komşusuna eziyet etmek. Bu da bak insanı dinden çıkarmaya götürüyor. yirmi dokuzuncu Dünya umuri için çok gazap gelmek. Dünya işleri için gazap gelmek. otuzuncu Riba yemek, faiz yemek. otuz birinci Sihirbazlık yapmak. Sihir, büyü. Adam dinden çıkarıyor. otuz ikinci Kaftanın yegini, yenini yani ve eteğini uzun itmek. Yani cübbesini yerlere sürecek kadar kibir için kollarını böyle uzatmak. Bunlar kibir olduğu zaman adamı ne yapar? İmansız götürür. otuz üçüncü Allah Azimüşşan'ın sevdiğini sevmemek, sevmediğini sevmek. İşte kafirleri adam seviyor. Ya futbolcudur, yok artisttir, yok bilmem nedir falan filan. Ya ne olursa olsun bu adam kafir. Allah Allah ya. Yavrunu nasıl seversin, nasıl beğenirsin onun işini? otuz dördüncü Sıla-i rahmi terk etmek. Akraba bağlarını kesmek. otuz beşinci Mümin kardeşine üç günden ziyade kin tutmak. Küsmek yani. otuz altıncı Ziya, zinaya mısır olmak. Israrcı, sürekli zina yapıyor. otuz yedinci Livata etmek neuzubillah. otuz sekizinci Livata ittirmek kendine neuzubillah. Eşcinseller var ya. otuz dokuzuncu Hatununu haramdan sakınmamak. Hanımını, kızını, mahremini haramdan sakınmıyor. kırkıncı Münkeri men etmemek. Yanlış şeyleri men etmemek. Yanlış şeylere dur dememek. Bunda insan ne yapıyor? Demek ki lakayt bir hale düşürdüğü için imansız gitmesine sebep olur. Cenab-ı Hak bizi bu afatlardan muhafaza eylesin inşallah. Bunların tersini yaparsan, bunlardan sakınırsan, bilakis bunun karşısında bunlardan ziyade hata eder insan ama böyle hatalar da olmaz. Bunlar çok yani tehlikeli hatalar. İyilik, iyilikler yapmaya azmedersen, iyiliklerde devam edersen Allah-u Teala korur. İmanı korumanın şeyi işte söylemişti. Gaybi iman, tasdik etmek, şükretmek. İmanlı olduğuna bir şükretmek lazım. O yüzden zikir, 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 namaz, ibadet, şükür. Duada değil mi? Elhamdülillah'la başlıyorsun, elhamdülillah'la bitiriyorsun, salavatla başlıyorsun, salavatla bitiriyorsun. Böyle yani insan iman sahibi olmasını, nimet sahibi olmasını, bütün bunların takdirini eline geldiğince yapması lazım. Şükreden de olmak lazım, zikreden de olmak lazım. İbadet ehli olmak lazım ki Cenab-ı Hak elimizdeki nimetimizi muhafaza etsin, sıhhat afiyet versin, hüsnü hatime nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.